Arkadaşlar merhaba, nasıl, iyi misiniz?
Adamsın.
Pormix'i daha önce aldım, beğendin. Bunlardan <laughs> birer tane al, o kadar çok alma, bitirmiş. Seni salıkomluyoruz, o kadar yapma. Bunlar hani
Abi ben ne bileyim, ben bir tane dedim, ben bir tane aldım işte.
al iki tane al, bir tane canım benim. Evet arkadaşlar, şimdi Pormix'i de kandırdık.
Evet, tamam olsun.
Şimdi salkomluyoruz. Bu ürünleri bir dene. Bunlar salonda kuaförler için özel bir kampanya var, tatil var.
Tamam. Peki efendim.
Oldu efendim, görüşürüz. Hangi kuaför burada?
Görüşürüz. Yeni Moda efendim.
Yeni Moda hangi semtte?
Evet. İstanbul'da.
Oldu. Oldu efendim. Ankara'da, İstanbul'da be. Hadi görüşürüz, selametle. Hoş geldiniz. Abiden toplanın. <laughs> Abi merhaba. Bunlar salkomladık, alın. Fazla alın. Bunlar <laughs> ikişer tane.
Al dedim, götürdüm.
Al dedik demedik, bitir bunlar. Bunlar ikişer tane.
Şu kadar al, bu kadar al dedim.
He. Sizin hangi kuaför burada? Siz de Pormix çekmişiz. Efendim.
Evet, Duru kuaför. Benim sen.
Duru kuaförü. Pormix'i aldınız, beğendiniz. Bir daha istiyorsunuz.
Evet, çok beğendim, güzel boya.
Bir daha alıyorsunuz.
Kullanılan boya.
Evet. Yani sürekli siz sürekli kullanıyorsunuz.
Tavsiye ediyorum.
Beğeniyorsunuz Pormix'i.
Evet.
Siz Pormix'e de. Tabi burada bazı arkadaşlar da hani Pormix'i alıyor. Eksik renklerini de başka marka tabi tamamlıyorlar. Sizin hangi kuaför efendim hocam?
Muna.
Muna kuaför hangi semtte?
Muna Çiğdem Balgat'ta.
Ha, Balgat, Ankara Balgat'ta. Efendim sizin hocam? Hocam sizin kuaför hangi semtte?
Gazi Duru Bayan Kuaförü.
Oldu hocam benim. Burada Salkom ürünleri de kuaförler için sunuyoruz. Ankara'da ilk kez var.
Deneyeceğim.
Bilinen, tanınan ve ben kendim bizzat test ettim. Hatta efendim açıcıyı malını size tarif ettim ya az önce. Mesela kendi kolumda bile denedim. Şimdi biz bir ürünü kullanmadan, denemeden vermiyoruz. O yüzden. Evet, konuşuyoruz. Salkom ürünü efendim inceliyorsunuz zaten bunu. Daha artık gerekeni yaparsınız efendim.
Buna ürün de koymak lazım buraya.
Evet efendim. Evet arkadaşlar şimdi Ankara'daki kuaföre buyurun efendim. <laughs> Seni gönderiyorum. İşim bitti. Hadi baba, işimiz bitti. Daha artık hadi konuşma yapacağız.
Evet, o konuşma faslına geçelim bir an önce.
Evet arkadaşlar, şimdi daha önce arkadaşlar Pormix boyayı verdik, aldı, beğendi. Tekrar arkadaşlar verdik. Ayrıca Salkom ürünleri malum efendim Ankara'daki kuaför arkadaşlara tanıtıyoruz. Efendim Ekrem Bey, Sayın Ekrem Genç arkadaşımız, değerli abimiz. İnşallah ürünleri satacağız. Öncelik ürünü geçtim. Test ettim, süper. Bak açıcı bile kolumda kullandım, şampuanı bile kullandım.